Çin'in Tibet bölgesindeki bir alanın Google Maps tarafından sansürlenmesi gündem oldu. Reddit'te gündem olan konuyla ilgili yorum yapan kullanıcılar, Çin'in dünyadan ne sakladığını merak ettiklerini ifade etti. Dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasında yer alan Çin'in teknoloji alanındaki adımları herkes tarafından merakla takip ediliyor. Ancak Çin'in bazı teknolojileri gizli tuttuğu iddiası da sıklıkla dile getiriliyor. Reddit kullanıcıları, Çin'in Tibet bölgesindeki bir alanın Google Maps tarafından sansürlenmesini gündeme taşıdı. Kısa süre içerisinde çok sayıda yorum alan konu, Reddit'te en fazla etkileşim alan başlıklardan biri oldu. Bazı sosyal medya kullanıcıları 30.846.054 ve 81.668.028 koordinatlarında bulunan bölgenin bir Google hatasından kaynaklı olarak da saklı kalabileceğini ifade etti. Reddit kullanıcıları gizemli bölgede ne olduğunu merak ettiklerini ve Çin'in bu bölgede dünyanın bitmesini istemediği bir şeyi saklıyor olabileceğini de dile getirdi. Söz konusu bölge tam olarak Ngari eyaletinin güneydoğusunda bulunan Moba bölgesine denk geliyor. Peki sizce bu hata Google'dan mı kaynaklanıyor yoksa Çin gerçekten insanlardan bir şey mi saklıyor?